Maç sonunda Olimpik Limon takımıyla birlikteyiz. Aslında Olimpik Limon mu desek, Akman Rönesans mı desek bilemedim. Akman Rönesans gene kurtardı günü. Ee, Furkan neler söylemek istersin? Senden başlayalım.
Güzel bir galibiyet aldık. Öncelikle Akman Rönesans'tan gelen abilerim Selçuk abi, Okan abiye teşekkür ediyoruz.
Kaptana da bir teşekkür gönderirsen o gönderdi.
Ee, Kaptan Abdullah Nazım Bey'e çok teşekkürler. Saygılar sunuyorum Pokemon'larıyla birlikte. Ee, mutluyuz, kazandık bu akşam. Ee, güzel bir galibiyet aldık, farklı bir galibiyet. Yarına da farklı bir galibiyet alacağımıza bir inancım tam. Takım arkadaşlarımın ve Akman Rönesans'taki abilerimin ayağına sağlık diyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Misafir oyuncu Okan. Neler söylemek istersin?
Güzel maçtı. Rakip de güzeldi.
Onu yaptığın an, onu yaptığın an bitiririm seni.
İyi maç oldu. Arkadaşların ayaklarına sağlık. Rakibin, rakibin de ayağına sağlık. Ben de kaptan, büyük kaptan konuşsun.
<laughs> Adam sallamıyor.
Büyük kaptan.
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. İstemeden gerginlikler oldu. Onun için rakip takımdan da özür dileriz. Olmaması gereken hareketler oldu. Öncelikle Akman Rönesans'ın vazgeçilmez defansı Okan kardeşime attığı süper golden dolayı teşekkür ediyoruz. Geldiği için.
Çekilmemiş ama.
Çekilmemiş mi?
Çekilmemiş.
Aa, Apo çekmiştir aslında.
Top şişirmeye gitmiştim.
Ha, top pişirmeye gitmişti.
Ha.
Ama çok güzel bir gol attı gerçekten. Ayağına yüreğine sağlık. Selçuk abimiz bizi hiç yalnız bırakmıyor. Sağ olsun, ona da çok teşekkür ederiz. Rakip takıma tekrar teşekkür ederim.
Kaptan bugün sahada çok serttiniz. Neden?
Bizim işte iki sezondur ilk kez böyle bir maç oldu.
Çok aşırı aşırı faullü oynadınız.
Çok garip aynen yani.
Ortalamanız otuza yükseldi bu maçta.
Akman Rönesans'ın oyuncuları işte biraz herhalde onlar mı gerdi anlamadım olayı. Birazcık bir şeyler oldu ama anlayamadım.
Sert futbol.
Sert futbol oldu. Zaten Okan'ın genel özelliği o.
Sert oldu.
Okan onun için getirdim.
Bana dokunan ölüyor.
Aynen. Okan kardeşim sağ olsun beni de az ayağımı kırmadı. Teşekkür ediyoruz kendisine de.
O zaman biz de tebrik ediyoruz. Bir sonraki maçınızda
Çok teşekkür ediyoruz
Sana da
başarılar dileriz.
Abdullah Bey.
yeni kariyerinde başarılar diliyoruz kardeşim.
Evet, başarılar, saygılar,
Teşekkürler.
Çok iyisin. İnşallah koordinatörlüğü bırakmazsın.
hürmetler.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.